Bu videoyu yapmamın sebebi bana özelden gelen mesajlara genel bir cevap verebilmek. Kafanızda ilk değiştirmeniz gereken şey şu. Nasıl iyi fotoğrafçı olurum değil, nasıl dünden daha iyi olurum. Hemen bir şeyler üretmeye başlayın. Aranızdan bazıları şu şekilde düşünüyor olabilir. Ben daha fotoğrafçılık hakkında hiçbir şey bilmiyorken nasıl üretmeye başlayabilirim? Sonuçta bir yerden başlamanız gerekiyor, değil mi? İlk olarak gözünüzü alıştırmanız lazım. İyi fotoğraf paylaştığını bildiğiniz, iyi fotoğraf çektiğini bildiğiniz insanları takip edin. Böylece gözlerinize antrenman yaptırmış olacaksınız. Kaliteli olan fotoğrafın, iyi olan bir fotoğrafın detaylarına gözünüz alışmış olacak. Daha sonra bu fotoğrafları taklit etmeye çalışın. Aynılarını çekmeye çalışın. Bildiğiniz kopyalayın. Bu sayede insanların tekniklerini öğrenmiş olacaksınız. Profesyonellerin tekniklerini öğrenmiş olacaksınız. Ve bir noktadan sonra bu teknikler artık sizde yer etmeye başlayacak ve sizin bakış açınızla birlikte birleşmeye başlayacaklar ve sizin kendi tarzınız oluşmaya başlayacak. Yani sonuçta bir şey yapmaya başlayın. Fotoğraf makineniz mi yok? O zaman cep telefonuyla başlayın. Yani aslında hiçbir şey bahane değil. İlk başta her şey çok zor gelecek. Her şeyin kolayı varken daha uzun zaman alan yöntemler kullanacaksınız. Ama hemen doğru soruları sorabilmeye başlarsanız yerinizi de saymazsınız. Eğer gerçekten istiyorsanız ve gerçekten tutkunuz varsa beyniniz bir yerden sonra deneme yanılma yaparken doğru soruları sorabilmeye başlayacak. Günde on dakika ile otuz dakika arası bu işe ayıramamanız için hiçbir sebebiniz yoktur diye düşünüyorum. Her gün on dakika ayırmış olsanız, her gün iki satır, iki satır yeni bilgi öğrenmiş olsanız en başta söylediğim gibi dünden daha iyi olacaksınız. İlk başta harcamanız gereken şey zaman, daha sonra para. Ve zamanı harcamak da bedava. Bunu nasıl harcayacağınızı siz seçiyorsunuz. Fotoğrafçılık da dahil hayatta ne konuda gelişmek isterseniz isteyin, o konuyu dağa tırmanmak gibi düşünün. Dağın zirvesine bir anda ışınlanamazsınız. Bir anda çok iyi fotoğraf çekmeye başlayamazsınız. Eğer bunun farkında olursanız o dağın tepesine giden serüven size daha mantıklı hale gelmeye başlayacak. iki bin on sekizdeyiz. Eminim kalıbımı basarım, Google'da arayıp da bulamayacağınız soru yoktur. Bu bedava fotoğrafçılık eğitimi olabilir, ücretli fotoğrafçılık eğitimi olabilir vesaire vesaire. Bunlardan birini seçip bilgileri öğrenmeye yavaş yavaş bile olsa, günde on dakika bile olsa öğrenmeye başlayın. Ben bu kanalı açtım. İnternette bu kadar çok bilgi kaynağı varken kendi bakış açımdan anlatmaya çalışıyorum. Ve bu konuda sorusu olanların cevaplarını bulabileceği bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Aynı zamanda fotoğrafçılık konusunda olumlu bir etki yaratmaya çalışıyorum. Burada oturdum sizinle sohbet ediyorum. Bildiğim kolaylıkları anlatıyorum. Öğrendiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla teknikler anlatmaya çalışıyorum. Fotoğrafçılığı öğrendikçe etrafınıza daha farklı gözle bakabilmeye başlıyorsunuz. Işığın nereden geldiği, gölgenin nereye vurduğunu görmeye başlıyorsunuz. Sanki gözünüzde fotoğraf lensi varmış gibi Derinlik görmeye başlıyorsunuz. Ve bu bahsettiklerimi yaptıktan sonra bir nokta geliyor, artık o soruları Google'da sormamaya başlıyorsunuz ve teknikleri bir bakmışsınız kendi kendinize öğrenmeye başlamışsınız. Kendi sorularınızın cevaplarını bulmaya başlamışsınız. Eğer bu konuyla ilgili bir şey öğrenmek, günde bir satır bile bir bilgi öğrenmek size zevkli geliyorsa peşini bırakmayın. Her gün on dakika sevdiğiniz bir şeye zaman ayıramamanız için hiçbir sebebiniz, hiçbir bahaneniz yok. Eğer gerçekten seviyorsanız ne kadar ayırabiliyorsanız ayırın. Ama her gün zaman ayırın. Elinizde fotoğraf makinesi var, otomatik moduna basıp da tak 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 çekince iyi fotoğraf çekmiş olmuyorsunuz. Bana mesajlar geliyor işte profilimdeki fotoğraflara bakar mısın? Profilimdeki fotoğraflar iyi mi? Bilmem ne bilmem ne. Benim size bununla ilgili olumlu veya olumsuz bir geri dönüş yapmam benim haddime değil. Ben sadece tavsiye veririm ve bu tavsiyeleri veriyorum insanlara mesajlarla. Bence de. Ben de her gün yeni bir şey öğreniyorum. Fotoğrafçılıkla ilgili yeni bir şey öğrenmek, dizi film izlemekten çok daha eğlenceli. Projemin olmadığı zamanlarda bütün gün oturup fotoğrafçılıkla ilgili baştan aşağı bütün gün video izleyebiliyorum. Ne kadar yoğun olursanız olun. Sabahtan akşama kadar çalışıyorsanız akşam eve geldiğinizde bir kitap okumak gibi düşünün. Açın iki tane video izleyin YouTube'da. Çekim tekniği olur, düzenleme tekniği olur. İki bir şey öğrenmiş olsanız bir sonraki gün bu sebepten dolayı, yani yeni bir şey öğrendiğinizden dolayı bambaşka yeni sorular sormaya başlayacaksınız ve doğru sorular sormaya başlayacaksınız. Çünkü artık bir bilginiz var. Çekim tekniğiyle ilgili bir bilginiz var. O bilgi size yepyeni sorular sordurtmaya başlayacak. Ve doğru yöne doğru sürekli ilerlemeye başlayacaksınız. Ama hiçbir şey bilmezken sadece deklanşöre basıp bu fotoğraflar iyi mi diye sorarsanız ben biraz acımasız cevap verebilirim. Bana mesaj atarken bunu düşünün. Ya da direkt bu videoyu yollayabilirim bundan sonra. Tabii ki hepsinin fotoğrafları kötü değil. Benim haddime değil iyi olup olmadığını söyleyebilmek. Ben sizden birkaç yıl daha ilerideyim. Bütün fark bu. İyi fotoğrafçıyım kesinlikle demiyorum. Sadece dünden daha iyiyim. Bunu biliyorum.